Hayırdır kanka? Gece ağır geçmiş gibi duruyor.
Evet, iyi bir gece değildi.
Ne oldu? Vicdansız kardeşlerin ve idolüm Akif amca seni evden falan mı attı?
Oldu işte bir şeyler Tolga. Karıştırma.
Diyorsun.
Diyorum.
Birilerinin canı fena halde sıkılmış gibi.
Yani pek de haksız sayılmaz Harika. Ya annen ne yaptı öyle ya?
Akif Atakul da aynısını anneme yapmıştı. Hatırlarsanız herkesin içinde Ömer'in annemin oğlu olduğunu söyledi. İyi ödeştik yani. Ödeştik, güzel oldu.
Pardon da siz ne ara barıştınız acaba?
Harika kraliçe olduktan sonra beni tebrik etti de öyle barıştık.
Güzel. Desenize yine eskisi gibi kankayız ha?
Yok kankayız tabii, kıskanma. <laughs>
Hadi bakalım Kaan Efendi. Topla pılını pırtını, hadi bakalım gidiyorsun yallah. Hadi bakalım.
Nereye gideceğim ki baba?
Hala baba diyor ya. Ya hala bana baba diyor, delireceğim. Bak çocuk senin bu akraba merakın nedir bilmiyorum ama gerçekten nereye gideceğin umru... Cehennemin dibine git be. Cehennemin dibine git, oldu mu? Ya yeter artık ya bak ben seni doğduğun zaman da istemedim. Şimdi de istemiyorum. Çık git hayatımızdan ya. Yeter ya.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.